Şimdi bir nokta devam ediyorum arkadaşlar. Bu nokta ne diyormuş? Gelin beraber inceleyelim. Aynı düzlemde bulunan n tane, n tane farklı doğru en çok n'in ikilisi tane farklı noktada kesişir. Yani mesela iki tane doğru var. Çakışık değilse eğer bunlar bir tane nokta oluşturur. Üç tane doğru en fazla üç tane nokta oluşturabilir. Çakışık değilse işte n tane, yani mesela burada iki doğru var. ikinin ikilisi bir nokta. Üç tane var. üçün ikilisi üç nokta. N tane doğru çizersem bu şekilde n'in ikilisi kadar kesişim noktası oluşur. İlk formülde bunu söylüyor arkadaşlar. İkinciye gelelim. Aynı düzlemde bulunan n tane noktanın herhangi ikisinden geçen en çok n'in ikilisi tane doğru çizilir. Burada şunu anlatıyor arkadaşlar. Ben bunu şöyle açıklayayım size. Öncelikle bir tane doğru çizebilmeniz için size en az iki tane nokta lazım. Eğer tek nokta olursa buradan sonsuz tane doğru geçer. Bu doğruyu belirlemek istiyorsan en az iki noktası bilinmesi lazım. Yani iki noktası belliyse düzeltiyorum. Ee, iki noktadan geçen bir tane doğru oluşturabiliriz arkadaşlar. Tersten söylersem bir doğru için iki tane nokta lazım. Şimdi diyor ki n tane noktadan kaç tane doğru geçer? Ben dedim ki bir doğru için iki nokta lazım. Bir doğru çizebilmek için iki tane nokta lazımsa n tane noktadan ikisini seçerim ve her birinden ayrı ayrı doğrular geçiririm. İşte bu kadar doğru sayısı vardır. Mesela üç tane nokta olsun arkadaşlar. Ben buradan ikisini seçersem üç farklı şekilde seçebiliyorum. Demek ki üç tane doğru oluşacak. Mesela üçünden şu ikisini seçsem bir doğru. Şu ikisini seçsem ikinci doğru. Şu ikisini seçsem üçüncü doğru. Bunu anlatıyor. Mesela dört tane nokta olsa bu dört tanesinden ikisini seçersen altı tane doğru çizebiliyorsun. Ancak burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bunların doğrusal olmaması lazım bu noktalar. Doğrusal olursa eğer üçünden sadece tek doğru geçebilir. Çünkü şu ikisini seçtiğin zaman oluşan doğruyla bu ikisini seçtiğin zaman oluşan doğru aynı doğrular. Sadece bir tane doğru oluşuyor. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim sonuncuya. Aynı düzlemde bulunan n tane noktanın herhangi üçünü köşe kabul eden en çok n'in üçlüsü tane üçgen çizilebilir. Bir üçgen çizebilmem için arkadaşlar bana üç tane nokta lazım. Eğer n tane nokta verdiysem ben bunların üçünü seçerim ve onlardan bir tane üçgen oluştururum. Mesela üç tane var. üç taneden üçünü seçtim. Tek farklı şekilde seçebilirim. Bir tane üçgen oluşur zaten. Burada da şöyle dikkat edeceğim. Yine doğrusal olması durumu işi bozar arkadaşlar. Eğer bu noktalar doğrusalsa bunları birleştirdiğiniz zaman üçgen oluşmaz. Buna da dikkat edeceğiz. Noktaların doğrusal olmaması gerekiyor.
Bunları soruyla daha rahat anlarız. Mesela örnek yirmi. Şimdi bu soruda demiş ki aynı düzlemde bulunan sekiz farklı noktayla en çok kaç tane doğru oluşturabilir? En çok dediği için ben bunların doğrusal olmadığını varsayıyorum ki sayı çoğalsın arkadaşlar. Kaç tane doğru oluşturabilirim? sekizin ikilisiydi formülü. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz tane doğru oluşabiliyormuş. Peki kaç tane üçgen oluşur? Bir üçgen için bana iki, üç tane nokta lazım. Madem sekiz tane nokta var, üçünü seçelim. Bu da sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç faktöriyel altıyı götürsün. sekiz çarpı yedi elli altı tane de üçgen oluşturabiliyormuşuz. Şimdi soruyu daha rahat, daha rahat anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi örnek yirmi bir ile devam edeceğim. Birbiriyle paralel ya da çakışık olmayan yedi doğru en çok kaç noktada kesişir? Şimdi arkadaşlar her iki doğru bir tane kesişim noktası oluşturuyor. O zaman şöyle yapalım. yedi tane doğrudan ikisini seçelim. Her birinden birer tane nokta gelecek, çarpı bir. Formülde neydi zaten? N'in ikilisiydi. yedinin ikilisi oradan geliyor arkadaşlar. Eşittir yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel ikidir. yirmi bir tane nokta kesişim noktası oluşuyormuş. En çok demesinin sebebi eğer bunlar çakışık olursa sonsuz olurdu. Onu karıştırmıyoruz arkadaşlar, çakışık olmasın diyor. Paralel olsa hiç nokta oluşmaz. Onu da karıştırmadık. Çakışık ve paralel değil, en çok kaç nokta kesişebilir? yirmi bir noktaymış. Devam ediyorum örnek yirmi iki ile. Düzlemde sekiz farklı doğrudan dördü birbirine paralel. dördü birbirine paralel. Diğer dört, diğer dört doğru ise bu paralel doğrular üzerinde bulunmayan farklı bir A noktasında kesişiyor. dört tane doğru kesişiyor şu şekilde arkadaşlar. Şurası A noktası. Buna göre bu sekiz doğru en çok kaç noktada kesişir? Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Normalde sekiz doğru kaç noktada kesişebilirdi? sekizin ikilisi kadar noktada kesişebilirdi. Ancak şu dört tanesi birbirine paralel. Bu dört tanesi normalde dördün ikilisi kadar nokta oluşturması gerekirken bu kadarını oluşturamadı. Çünkü paraleller, kesişmiyorlar. O yüzden onu çıkardım. Bu kadar eksik oluştu yani.
Daha sonra şuradaki dört tane doğru. Normalde dördün ikilisi kadar kesişim noktası oluşturması gerekiyordu. Bu kadar oluşturamamış. Onun yerine sadece bir tane A noktasını oluşturabilmiş. Yani normalde oluşturması gereken dördün ikilisi altı tane iken sadece bir tane oluşturabilmiş. altı tane eksiltmiş, bir tane fazladan gelmiş. Onu altıyı çıkarıp biri ekledim. İşte bu işlemin sonucu doğru cevabı verecek arkadaşlar bana. Gelin beraber yapalım. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz gelecek. Eksi dördün ikilisi altı, eksi dördün ikilisi altı, bir de artı bir, o artı bir tekrar edeyim A noktası arkadaşlar. Ne geldi burası? altı, altı, on iki, on iki çıkarsam on altı, bir tane ekledim. on yedi tane nokta oluşurmuş bu şekilde. Hemen ekranı temizleyeceğim ve devam edeceğim arkadaşlar. Aynı düzlemde bulunan ve üç tanesi bir A noktasından, dört tanesi bir B noktasından geçen on doğru en çok kaç noktada kesişir? Şimdi üç tanesi bir, iki, üç. Bunlar A noktasında kesişmiş. Şu nokta A noktası ve dört tanesi de B noktasında kesişmiş. bir, iki, üç, dördüncü de şu olsun. Bunlar da B noktasında kesişmişler. Daha bunlar kenarında kesişebilirler. Şimdi yedi tane doğru var. Bu doğrular ve on tane doğru olacak daha. Demek ki kenarda doğrular da var arkadaşlar. Hani üç tane buradan, dört tane buradan, yedi, üç tane de görmediğimiz doğru var. on doğru en çok kaç noktada kesişir? Hemen şöyle yapalım. Normalde on tane doğru onun ikilisi kadar nokta oluşturması gerekiyordu. Ama bakın şu üç tanesi normalde üçün ikilisi kadar oluşturması gerekirken bu kadar oluşturmamış, bu kadar eksik oluşturmuş. Bunun yerine sadece bir tane A noktası oluşturmuş. Bitmedi, devam ediyorum. Şu dört tane doğru normalde aşağı yazacağım arkadaşlar. dördün ikilisi kadar oluşturması gerekirken bu kadar oluşturmamış. O zaman doğru sayısı bu kadar eksildi. Ama bir tane de arttı. Çünkü bir tane de B var. İşte şu işlemin sonucu doğru cevap verecek. Hemen yapalım. onun ikilisini yukarıda hesaplayıp on çarpı dokuz bölü iki faktöriyel kırk beş. Şuraya yazayım arkadaşlar. kırk beş eksi üçün ikilisi üç. Eksi dördün ikilisi altı. Artı bir artı birden artı iki gelecek. bir de. Ne yaptı? dokuz, yedi, eksi yedi olacak. kırk beş eksi yedi, otuz sekiz tane bu şekilde nokta oluşabiliyormuş arkadaşlar. Devam ediyorum. Örnek yirmi dört ile.
Ne diyormuş bakalım arkadaşlar. Birbirine paralel iki doğru üzerinde yedi tane nokta verilmişler. üçü yukarıda, dördü aşağıda. Bu yedi noktayla en çok kaç tane üçgen oluşturulabilir? Bunun iki farklı yolu var arkadaşlar. Birinci yol. Şöyle yapalım. Demiştim ki daha önce bir üçgen oluşturabilmem için bana üç tane nokta lazım. Bu üç noktayı seçelim. yedinin üçlüsü kadar seçebilirim ancak. Bakın şu bir, iki, üç. Bunlar doğrusal. Bu üçünü birleştirmiş ama üçgen oluşmamış. Demek ki o üçün üçlüsü kadar üçgen eksik oluşacak. Aynı zamanda şu dört tanesi doğrusal. O dört tanesi normalde dördün üçlüsü kadar üçgen oluşturması gerekirken bu kadar eksik oluştu. O yüzden onları da çıkardım. yedinin üçlüsünü şurada hesaplayalım arkadaşlar. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyel altıyı götürürse otuz beş tane eksi üçün üçlüsü bir, dördün üçlüsü dört, beş tane eksilecek. O zaman otuz tane üçgen oluşabiliyormuş. Bir başka yol da şudur arkadaşlar. Onu da şuradan anlatayım. İkinci yol. Şimdi arkadaşlar üçgen oluşturabilmem için üç tane nokta lazım. Bu noktaların biri yukarıda, ikisi aşağıda olabilir. Veya biri aşağıda, ikisi yukarıda olabilir. Bu şekilde üçgenler oluşabilir. Şöyle yapalım. Yukarıdaki üç noktadan birini seç ve yanına aşağıdaki dört noktadan ikisini seç. Veya artıyı koydum veya da yukarıdan iki tane seç. Yukarıdaki üç taneden ikisini seç ve aşağıdaki dörtten birini seç. İşte bu işlemin sonucu aynı şeyi verecektir. Hemen yapalım. üçün birlisi, dördün ikilisi. üçün ikilisi, dördün birlisi. on sekiz artı on iki, otuz iki tane, düzeltiyorum, otuz tane üçgen oluşturdu arkadaşlar. Burayı temizledim. Ancak diğer soruya geçmeden bir soru da ben sormak istiyorum arkadaşlar burada. Mesela buradan kaç tane dörtgen oluşturabiliriz? Gelin bir de bunu bulalım. Dörtgen oluşturabilmem için bana dört tane nokta lazım arkadaşlar. İkisi yukarıda, ikisi aşağıda dört tane nokta lazım. O zaman yukarıdaki üç noktadan ikisini seçsem ve yanına ikiyi daha düzgün yazayım. Aşağıdaki dört taneden ikisini seçsem böylelikle bir dörtgen oluşturmuş oluyorum. İşte bu da dörtgen sayısını verecek. üçün ikilisi, dördün ikilisi, on sekiz tane dörtgen oluşturabiliyormuşuz burada. Bu da benzer bir soruydu. Geldim örnek yirmi beşe. Yukarıdaki üçgen üzerinde dokuz tane nokta işaretlenmiştir. Buna göre köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Bunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar dokuz tane varsa normalde dokuzun üçlüsü kadar üçgen oluşmasını beklersin. Bunu bir hesaplayalım. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç faktöriyel. Sadeleştirme yapalım.
üç ile şunu sadeleştirdim üç, iki ile şunu sadeleştirdim dört, seksen dört yaptı bu. Normalde seksen dört tane oluşmasını beklersin ama bu kadar oluşmaz. Çünkü bazı noktalar doğrusal. Mesela şu beş tanesi doğrusal. Bu beş tanesi beşin üçlüsü kadar oluşturması gerekirken bu kadar oluşturmadı. Yani bu kadar eksik oluşturdu. on tane eksilttik buradan. Daha sonra şu üç tanesi üçün üçlüsü kadar, yani bir tane eksik oluşturacak. Son olarak şuradaki dört tane dördün üçlüsü dört tane de buradan eksilecek arkadaşlar. Toplam on beş tane üçgen eksik gelecek. seksen dörttü. Bunun on beşini çıkarırsak dokuz, altmış dokuz tane üçgen elde edebiliyormuşuz. Hiç vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Geçtim yirmi altıncı soru. Şöyle şekli biraz büyüteyim daha rahat görebilin diye arkadaşlar. Çok büyüdü. Şöyle dursun. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Hemen bakalım. Bunu nasıl sayacağız? Şöyle sayacağız arkadaşlar. Bana nokta lazım üçgen için. üç tane nokta lazım. Mesela şöyle yapalım. Tepe noktası A zaten buradaki bütün üçgenlerin tepe noktası A. Şurası belli. Aşağıdan iki tane nokta seçeceğim. Bu noktaları mesela şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Bu beş tane noktadan ikisini seçsem. Mesela şu ve şu olsa tak bir tane üçgen oluşuyor. Bu şekilde üçgenler oluşturabiliriz. Ama ben ne yaptım? Şu doğru üzerinden seçtim tabanı. Üçgenin tabanı burada oluştu. E taban burada da oluşabilirdi. Burada da oluşabilirdi. Yani üç seçenek de oradan geliyor. O üçünden de birini seçmeniz gerekiyor. Çarpı üç tane üçgen oluşur. beşin ikilisine on dersek toplam otuz tane üçgen varmış burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kombinasyonla çok kolay sayılabiliyor üçgen sayısı. Şimdi gelelim buraya. Benzer bir soru ama birazcık daha zor. Şimdi az önceki soruda tepe noktası sadece A olabiliyordu. Şimdi tepe noktası B de olabilir. Yani iki farklı durum var. Hemen ayrı ayrı sayalım. Tepe noktası A ise A olan kaç tane üçgen var? Bunu sayalım arkadaşlar. Tepe noktası A ise ben aşağısından iki tane nokta seçeceğim. Mesela şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Bu dört noktadan rastgele ikisini seçersem üçgen oluşur. Peki ben niye buradan seçeyim? Ya şuradan seçersem burası da olabilir, burası da olabilir. Çarpı dört tane seçenek gelir. Böylece dördün ikilisi altı çarpı dört, yirmi dört tane seçenek var. yirmi dört tane üçgen var bu şekilde. Bir de şöyle yapabilirim arkadaşlar. Tepe noktası B olsun. Onu da şuradan yapacağım. Tepe noktası B olan. Tepe noktası B şurası. Bu kez sağ tarafından iki nokta seçeceğim arkadaşlar. Burayı temizlersem daha rahat hareket ederiz.
Bu şekilde daha diğer yazılarımı bozmadan. Evet, temizleme işlemi tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Noktanın biri B. Tepe noktası burası. Sağ tarafından iki tane nokta seçmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş tane nokta var. Ama A'yı az önce saydım. O yüzden A'yı bir daha saymıyorsunuz. dört tane nokta var sağ tarafında. Bu dört tanesinden ikisini seçelim. Bu işlemi burada yapalım tabii ki. Çarpı. Ben şu doğru üzerinden seçtim tabanı. Bunun yerine buradan da seçebilirdim. Buradan da seçebilirdim. Yani çarpı üç tane üçgen oluşur arkadaşlar. Burası da altı çarpı üç, on sekiz tane de buradan geldi. yirmi dört de buradan vardı. Toplarsak kırk iki tane üçgen geliyormuş bu şekilde. Soruyu tamamladım arkadaşlar. Ekranımı temizleyeceğim ve devam ediyorum. Bir sonraki soruyla. Bir not varmış arkadaşlar sırada. Önce bu notu bir okuyalım. Diyor ki aynı düzlemde bulunan yarıçapları farklı n tane çember en çok n'in ikilisi çarpı iki noktada kesişir. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. İki farklı çember en fazla iki tane nokta oluşturabilir. Çakışık değillerse en fazla iki tane nokta oluşturabilirler. Peki n tane çember kaç tane nokta oluşturur? Şöyle yapıyorsun. Önce bu n tanesinden ikisini belirliyorsun. N tanesinden ikisini seçtin ve her bir ikiliden iki tane nokta gelir diye çarpı iki yapıyorsun arkadaşlar. Diğer nota bakarsan benzer şekilde. M kenarlı n tane dış bükey çokgen en çok. Burada şunu diyor arkadaşlar, ben bunu şöyle açıklayayım. Öncelikle iki farklı üçgen kaç tane kesişim noktası oluşturabilir? Bunu görelim. Onu şöyle yapacağım. Diğer üçgeni farklı renkle çizeceğim. Mesela iki farklı üçgen şu şekilde üst üste çizerseniz en fazla altı nokta oluşturuyor. O zaman n tane üçgen kaç nokta oluşturur? Önce bu n tane üçgeni ikişer ikişer grupluyorsun ve her birinden altı tane nokta gelir deyip çarpı altı yapıyorsun. Dörtgen olursa ne yapacağız? Mesela dörtgenin biri bu. Diğer dörtgeni farklı renkle çizeceğim. Diğer dörtgeni de şu şekilde üstüne çizersem arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her birinden sekiz tane nokta geliyor. N tane dörtgen varsa önce bu n taneyi ikişer ikişer grupla her birinden sekiz tane nokta gelsin diye çarpı sekiz yap. Peki ben burada bütün şekilleri ezbere bilecek miyim? Yani üçgenden altı tane geliyor, dörtgenden sekiz tane geliyor. Bunların sayısını nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Eğer bir şekil engen ise iki n tane nokta oluşturur. Üçgense çarpı iki altı nokta oluşur. Dörtgense çarpı iki sekiz nokta oluşur. Beşgense çarpı iki on tane nokta oluşur. Bu noktada bunu açıklıyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir soru çözmek için yirmi sekizinci soruya geldim arkadaşlar. Mesela diyor ki dört farklı dış dikey beşgen en çok kaç noktada kesişir? Öncelikle eğer bir beşgense iki tane beşgen on tane nokta oluşturur. Bu iki beşgen oluşturdu. Burada dört tane var. O zaman bunları bu dört tane önce ikişer ikişer grupla. İki tanesini seçtim. Dördün ikilisi her birinden on tane nokta gelirse altmış tane nokta oluşuyormuş. Devam edelim. Aynı düzlemde bulunan dört farklı çember en fazla kaç noktada kesişir? Çemberin özelliği de şuydu. Bunlar iki farklı nokta oluşturabiliyordu arkadaşlar. Bunun köşesi kenarı olmadığı için bunu iki diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi dört tane çember. Önce bu dört çemberi ikişer ikişer grupla her birinden ikişer tane nokta gelsin. altı çarpı iki on iki tane nokta oluşturur deriz. Bu sorular da böyle çözülüyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Örnek otuz ile. Şimdi bunlar tamamen farklı tipte sorular arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi burada diyor ki yirmi birim kareden oluşmaktadır. Buna göre bu şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Dikdörtgenleri sayacağız arkadaşlar. Şöyle sayılır dikdörtgenler. Bana dikdörtgen lazım. Bir dikdörtgen için bana iki tane dikey, iki tane yatay doğru lazım. Yani burada nokta değil, doğru seçeceğiz. Mesela dikeyde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğru var. Bunlardan ikisini rastgele seçersin. Mesela biri şu olsun, diğeri de şu olsun. Daha sonra yatay iki tane daha doğru lazım. Yatayda bir, iki, üç, dört, beş tane doğru var. Bu beşten rastgele ikisini seçersem yanına. Mesela biri şu, diğeri şu. Böylece bakın şurada bir tane dörtgen oluşmuş oluyor. Yani bu seçimlerin her biri farklı birer dörtgen oluşturur. O zaman altının ikilisi on beş, beşin ikilisi on, toplam yüz elli tane dörtgen varmış burada arkadaşlar. Gelelim B şıkkına. Taralı bölgeyi kapsayan, önce şurayı temizleyeyim ve taralı bölgeyi göstereyim. Taralı bölge şurası arkadaşlar. Şunun için taramışlar. Bu taralı bölgeyi kapsayan kaç tane dikdörtgen vardır? Bu daha kolay arkadaşlar. Kısa yolu şudur. Bu taralı kısmın üzerinde kaç tane doğru var? Üst tarafında bir, iki. Alt tarafında bir, iki, üç. Sol tarafında bir, iki, üç. Sağ tarafında bir, iki. Bütün bunları çarptığın zaman iki kere üç altı, üç kere iki altı, otuz altı tanesi, yüz elli tane dörtgenin otuz altı tanesi burayı kapsıyormuş. Peki bu nereden geliyor? Onu söyleyeyim ben size.
Aslında seçme yaptık yine arkadaşlar. Daha kolay öğrenmeniz, ezberlemeniz için sebebini söyleyeyim. Şuradan gelir o. Şimdi benim seçeceğim dörtgen eğer bu taralı kısmı kapsasın istiyorsam seçeceğim iki yatay doğrudan biri bunun üstünde, biri altında. Seçeceğim yatay doğrulardan biri bunun solunda, biri sağında olacak. Yani ben aslında üstündeki iki noktadan birini seçtim. ikinin birlisi ikidir. Daha sonra altındaki üç tane doğrudan birini seçtim. üçün birlisi. Solundaki üç doğrudan birini seçtim. üçün birlisi. Sağındaki iki doğrudan birini seçtim. ikinin birlisi oldu. İşte bu da size burada taralı alan, taralı alanı kaplayan kaç tane dörtgen olduğunu söylüyor. Burayı temizledim arkadaşlar ama bir diğer soruya geçmeden önce bir başka soru tarzı var. Kombinasyon değil ama benzer şekilde olacak, onu da burada vermek istiyorum. Şekilde kaç tane kare vardır derse. Şekilde kaç tane kare var? Bunu bulacağım. Öncelikle burada arkadaşlar kenarı bir birim olan kareler var. Kenarı iki birim olan kareler var. Kenarı üç birim olan kareler var. Kenarı dört birim olan kareler var. Kenarı beş birim olan kare yok zaten. Bunları şöyle sayarız. Kenarı bir birim olan birim kareler zaten. Onları saymak için bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. dört çarpı beş tane kenarı bir olan kare var. Gelelim ikiye. Bundan sonra şöyle yapacağız arkadaşlar. Çok kolay. dört ile beşin birer azalt. üç çarpı dört tane. Birer azalt. iki çarpı üç tane. Birer azalt. bir çarpı iki tane. Zaten birer azaltsa sıfır çarpı bir gelir. Yani böyle bir kare yokmuş. Oradan onu da görebiliriz. yirmi tane buradan var. on iki tane buradan var. altı tane buradan var. iki tane de buradan var. sekiz, yirmi. Demek ki burada kırk tane kare varmış arkadaşlar. Bu da kareyi sayma metodumuzdur. Bu soruyu da tamamladım arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Geçiyorum bir diğer soruya. Diyecektim ama sorumuz kalmamış. Kombinasyonu böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım size faydası olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.